Ey, çekemedim akça kızın göçünü, göçünü. Bırak da döksün sırma saçlar döşünü, döşünü. Gülüver de görem inci dişine, dişini. Yol ver bana çıbık beli geçeyim, geçeyim de akça kıza varayım. Hey hey, yaylaların yeli soğuk esmez mi? Esmez mi? Sevdiceğim rüyalara girmez mi? Akız girmez mi? Girmez ise gönül sana küsmez mi? Küsmez mi? Yol ver bana çıbık beli geçeyim,
Moda girdin mi sen bir tane?
geçeyim de ben akşama.
Moda girdin. Sen sen.
Şimdi Mayıs'ın altında.